Ya bunun ruhu var ya. Ben bilerek, isteyerek kaleciye veriyorsam, dürtüyorsam kaleciye pas. Yoksa ben vuruyorum, kaleci uçuyor alıyor, kaleciye pas değil. Nitekim sonra uygulamalar doğruya vardı. Ya bunun mantığı bir hoca. Ama bunun detayları var. Onun detaylarını herkese anlatmaları lazım. Diyorlar ki biz işte ya hakemler çıksın, hakemlerle yapın veya futbolcuları çağırın, futbolcular yapsınlar demonstrasyon. Biz de o arada sorular soralım. Maksat biz de öğreneceğiz. Bizim de öğrenmeye ihtiyacımız var. Her şeyi bilme şansın yok. Ama kim esas olan? Esas olan seyirci. Esas olan seyirciyi kim eğitecek? BeIN eğitecek değil mi? Dün Bodrum'daydım. Maçları seyretmek için en az 15 tane yere sordum. Yok abi, maçı veren yok. Almamışlar. Hoca tehlike nerede biliyor musun? Türk insanı futboldan uzaklaşıyor.
Aynen öyle.
Türk insanı futboldan uzaklaşıyor.
Aynı fikirdeyim abi. Aynen o fikirdeyim.
Dizi filmlerine gidiyor, bilmem nereye gidiyor. Dün ben sordum. Ya Bodrum'da beIN oynatan yer bir kişi filan dediler. Orada da şey içiliyormuş, hoş yasak ama nargile filan gitmedim abi. Lanet olsun seyretmedim abi. Benim seyretmem lazım, seyretmedim. Senin evinde var, seyrettim.
Evet.
Türk insanını futboldan uzaklaştırıyorlar. Ey Futbol Federasyonu, ey beIN. Kim varsa burada görevli. Görüntü saklıyorlar. Görüntü vermiyorlar. Görüntü verdikleri yerlerde işler doğru gitmiyor. Herkes birbirine bağlı.
Beyine kimse inanmıyor abi bak. Beyine kimse inanmıyor. Maçları doğru dürüst verdiklerine kimse inanmıyor.
Bir yıl önce istedikleri rakamla bir yıl sonra istedikleri rakam 1'e 10 olursa tabii ki televizyonlarda o görüntüleri alamaz. Bir. İkincisi Merkez Hakem Kurulu da yorumculara, spikerlere, yayıncı kuruluş beIN kupayı da Ziraat Türkiye Kupası'nda burası yayınlıyor. Bir kez Yusuf Namoğlu yaptı.
Evet.
Yusuf Namoğlu geldi. Hem VAR yeni başlıyordu hem de gezel bu sezon değişen kurallar dedi. Bize bir briefing verdiler.
Sinirlendiler diğerleri ya. Diğer televizyonlar sinirlendi. Ya siz de gelin. Yusuf gider, öyle bir adam değil. Gider anlatır.
Geldi buraya kadar geldi.
Bir de bu adam hakemliğin içinden gelmiş bir adam. Futbolun içinden değil. O da değil.
Biz de anlayalım ki anlatalım.
Abicim
Doğrusunu anlayalım, anlatalım.
ya ben size bir şey söyleyeyim. Bazı şeyleri benim kusura bakmasın kimse. Ben televizyondan, şeyden, Futbol Federasyonu'ndan para alacağım. Danışman olarak ve spor programı yapacağım. Ne yaparsın? Konuşabilir misin Futbol Federasyonu? Sen Futbol Federasyonu'na geçirdiğin zaman iteliyorsun da helal de olsun diyorsun. Ama onu yaparsan birini yaparsın, diğerini yapamazsın abi. E nasıl insanların haber alma hakkı? Hani insanların şeyini açacaksın? Görüşünü açacaksın? Hani tartışacaksın? Hep aynı fikirde olmaya mecbur değiliz ki.
Ben senden para alırsam ben sana bağımlı çalışırım. Ne dedi? Çıktı bir kulüp başkanı, sen orada çalışmıyor musun, bilmiyor musun dedi. Dık diye oturttu adamı. Ben bu tip şeyleri diyorum. Futbolcular, şeyler, antrenörler. Antrenörlük yapıyor adam. Geliyor televizyona bir sene çalışıyor, ertesi sene antrenörlüğe gidiyor. Tekrar geliyor bir sene çalışıyor, antrenörlüğe gidiyor. Kardeşim ya antrenörlük yapın ya basında çalışın. Buraya geliyorlar, hakem hocaları diyorlar, bir sene sonra MHK'ye giriyorlar. Bir sene sonra gözlemcilik yapıyorlar. Olmaz sevgili Hıncal. Bunlar işin kökü. Olmaz. Teknik adam ondan sonra geliyorlar 4-2-4, 4-3-3. O zaman git 4-2-4, 4-3-3'ü biliyorsan takımı çalıştır abi. Niye buralarda çalışıyorsun diye. Ha misafir gidenler ayrı. Ama ben devamlı çalışanlardan bahsediyorum. Biz orta oyun oynuyoruz abi.
Aynen katılıyorum abi. Ve de eksik söylediğini iddia ederek katılıyorum.
Vardır.
Kibarca konuştuğunu iddia ederek katılıyorum.
Sezonun sonuna geldik. Kibarca konuşalım. <laughs> Ne yapalım?
Yani bana ağzımı açtırırlarsa ben seyirciyim çünkü.
Evet.
Ben 2000 yılında tribünlere gitmekten vazgeçtim. Tribünlerden rahatsız olduğum için. Oraya çünkü insanlar maç seyretmeye değil, kendi kendilerini tatmin etmeye geliyorlar. Onu gördüm artık. Küfür ederek tatmin ediyorlar. Saldırarak tatmin ediyorlar. Dedim ki ben televizyonda, ben 2000 yılından beri 20 senedir seyirciyim abi. Ve televizyonda maç seyretmekten nefret eder hale geldim.
Hocam sen maçlara gidiyorsun, nefret ediyorsun.
Ne yapacağım ben abi? Stadyuma gitmiyorum, televizyondan da seyretmiyorum. Ne yapacağım abi? Benim evde maç organizasyonunu kurduğum zaman büyük ekran alıp eve, o senin Bodrum'daki kahveler gibi
Gördüm, geldim sana ya.
20 kişi falan gelirdi ha. Dün geceki maçı tek başıma seyrettim. Ki önemli bir maç yani.
Tabii.
Birinci lige terfi maçı ya. Seneye belki onlardan birini Süper Lig'de seyredeceğiz.
Evet.
Yok abi. Seyirci bitiyor. Seyirci bitiyor abi.
Bence bitti, bitiyor değil. Ya dün ya Bodrum'da aradım bulamadım hocam ya. En azından ya, hem yemek yiyeyim hem seyredeyim dedim ya. Yok abi.
Öyle.
Yok. Hoca diyorlar hem pahalı hem diyorlar kimse artık sormuyor. Bir de açtığımız zaman geliyor iki tane grup birbirlerine küfür ediyorlar. Öbür müşterine de kaybediyorum
Evet.
Bir de işin o yönü var.
diyor. Almıyorum diyor ya.
Evet abi.
Sen öyle diyorsun, ben bazı maçlardan evvel Beyoğlu'na Meyoğlu'na çıkıyorum filan. Abi Beyoğlu'na gittiğim zaman işte Fener'e felaket. Dümdüz. Kadıköy'e gidiyorsun Galatasaray'a dümdüz. İn Beşiktaş'a ikisine dümdüz. Nasıl iş abi? Ve bunların içinde bayanlar, çocuklar var. Şöyle çocukları görüyorum.
Evet abi.
Gayet güzel giyinmiş bayanları görüyorum. İki dubleden sonra anam baba. Kadınlar erkeklerden fazla küfür ediyor. Sevgili Hıncal, bir çeksem oynatsam var ya aklın durur. Aklın durur. O kadınların ettiği küfürler. O çocuklar da alışıyor. Sen stat'tan bahsediyorsun. Hiç olmazsa orada top mop giderken bir anda onu çocuğuna filan diyorsun. Burada top filan da yok abi. Yemek yiyorsun, sohbet ediyorsun.
Müdür geç konuya.
Evet, yoksa
<laughs> Erman'dan beri sen susturamazsın. Öyle dertliyiz ki ikimiz de.
şimdi artık işin rengi aşağı yukarı belli oldu.
Lafını keseceğim.
Evet hocam.
Bugün uçakta gelirken Hıncal Hoca'nın filan da yazısını okudum.
Eyvah. Bugün ne vardı?
Gazetenin altında foto maçtaydı. Şöyle bir yazı gördüm abi. Çok hoşuma gitti. Altınordu Teknik Direktörü, ismi önemli değil. Diyor ki, kardeşim diyor Türkiye'de diyor başarı diyor 1, 2, 3 olursa diyor duruma göre filan diyor. Herkes diyor o diyor bu diyor. Ben Altınordu'da diyor bu sene 15-16 yaşında iki tane çocuk oynattım diyor.
Hüseyin Hoca mıydı? Hüseyin Eroğlu.
Bu sene diyor Altınordu'da iki tane 15-16 yaşında birincilikte çocuğa top oynattım ben diyor ya. Bak çok güzel bir olay. İşte Türk futbolunun şeyi bu işte.
O uzun zamandır da orada Hüseyin Hoca.
Olayı bu şu kadar ha, şu kadar.
Uzun zamandır orada.
Şu kadar. 15-16 yaşında diyor ki çocuk oynattı. İsimlerini veriyor.
Ama ne oluyor işte? Hop Süper Lig'e çıkartıyorsun. Bir yandan hoca gidiveriyor. Yani konuşuruz da öyle bir devamlılık, istikrar olmazsa Hüseyin Eroğlu yıllardır orada. Yıllardır orada. Yıllardır o işi yapıyor. Aşağıdan oyuncu yetiştiriyor. O şekilde çalışıyorlar.
Sera, futbolcu serası.
Doğrusunu yapıyorlar. İnsanlar da Fenerbahçe'si, Galatasaray'ı, Beşiktaş'ı, işte nereden çıktı o Cengizler, şunlar bunlar hepsi nerelerden çıkıyorlar?
Kaç tane var Türkiye'de yok. Onlar, o grup Buca'daydı.
Evet.
Buca lige çıktı, getirdiler birilerini. Buca mahvoldu.
Evet, evet.
Buca mahvoldu.
Doğru.
Bülent Uygun geldi. 38 kişi transfer etti.
Takım.
45 gün sonra da istifa edip Eskişehir'e gitti. Bütün borcu Buca'nın üstüne yıkıp ve Buca battı. O gün bugün Buca yok.
Evet.
O Buca'yı seyretmeye ben İzmir'e gittim abi. Abim dedi harika top oynuyorlar Hıncal, bunları görmen lazım dedi. Ben İstanbul'dan abimin lafıyla hakikaten de harika top oynuyordu Buca.
Öyleydi. Öyleydi. Güzel o tepedeki rüzgarlı sahada.
Ama işte birinci lige geçince seni getiren hocayı atacaksın. Birinci lig hocası olacak orada. O da tabii ben bu takımlar olmaz diyecek. 38 kişi alacak.
Ondan sonra da 3 gün sonra Allah'a ısmarladık.
İşte en son Mehmet Hoca gitti. Altı parmak. Hatay'da.
Enteresan. Aslında öğrenmek lazım.
3 kere üst üste çıkarmış. Neyse. Medipol Başakşehir 6. şampiyon oldu. Ankaragücü veda etti. Küme düşen diğer iki takım, yani tabii ki henüz şanslar var ama Kayseri, Yeni Malatya, Rize ve Denizli'den ikisi ki Kayseri ve Yeni Malatya'nın işi çok zor.
Aşağı yukarı belli.
Bu taraftan Hatay ve Erzurum geldi. Diğer takım hangisi olacak? İşte dünkü maçlar üzerine 30'unda oranın finali oynanacak. Çarşamba günü de Ziraat Türkiye Kupası finaliyle bu uzatmalı sezonu nihayete erdireceğiz. Sizin kafanızda bu isimlerden, bu sezondan ne kalacak geriye? Yani bu sezonu hatırladığınızda bundan bir süre sonra aa işte Başakşehir şampiyon olmuştu, işte Sörloth diye bir golcü vardı, Cisse vardı. Ne diyeceksiniz? Bunları mı söyleyeceksiniz? Başka bir şey mi? Nasıl hatırlayacaksınız bu sezonu?